Keşfettikten sonra çok faydasını gördüm. Ücretsiz bir uygulama. Şimdi onu göstereceğim. <laughs> VoiceOver'la nasıl oluyorsa artık.
Kırmızı ve kahverengi.
Aynen kırmızı ve aynen bakın.
Siyah.
Selamünaleyküm sevgili izleyenler. Bugün sizlere arkadaşlar para tanıyan, renk tanıyan ışıkları, mesela ışık açık mı kapalı mı diye veya market ürünleri olsun onları okuyabilen uygulamadan bahsedeceğim sizlere. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben bunu keşfettikten sonra gerçekten hayatım değişti yani. Hayata bakış açım gerçekten çok değişti. Bunu dedim bilmeyenler için bir anlatayım. Belki görme engelli kardeşlerimize yardımcı olur diye. İnşallah. Uygulama iPhone, Android'ler için de uygun arkadaşlar. İndirebiliyorsunuz ikisinden de. Uygulamanın ismi Seeingbaı. Ücretsiz bir uygulama. Şimdi onu göstereceğim. <laughs> VoiceOver'la nasıl oluyorsa artık. Arkadaşlar içeriği böyle. İlk başta kısa metin diye söylüyor arkadaşlar. Şöyle belge, ürün, kişi, para birimi <laughs> çok sevdiğimiz özelliklerden, sahne, renk, ışık, aynen gördüğünüz ses var. Şimdi hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. <laughs> 20 liramız var. Şimdi 20 lirayı sizlere okutacağım.
Para birimi.
Para birimine geçtim. Şöyle arkadaşlar.
20 lira.
<laughs> Duydunuz.
20 lira.
20 lira arkadaşlar. Mesela esnafa falan gidiyorum.
20 lira.
Esnaftan para üstünü veriyor esnaf. Öyle göstererek <laughs> 20 lira.
20 lira.
Mesela 10 lira da var. Şöyle geçeyim göstereyim.
10 lira.
10 lira arkadaş. Bu da aynen bakın.
10 lira. 10 lira.
10 lira olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şöyle mesela renkleri de göstereyim arkadaşlar. Suluk var. Suluk. <laughs> Rengini mesela şöyle öğreniyorsunuz.
Kırmızı.
Kırmızı diye okuyor.
Kırmızı ve kahverengi.
Ha, kırmızı. <laughs> Kahverengi diye okuyor arkadaşlar.
Kahverengi. Kırmızı. Kırmızı ve kahverengi.
Aynen kırmızı ve aynen bakın.
Siyah.
Etraftaki renkleri görerek söylüyor arkadaşlar.
Sahne, ÖSL.
Bir de şey de söyleyeyim sizlere.
Kahverengi.
Işığı mesela nasıl söylüyor?
Kırmızı.
Mesela ışıklı bir ortam olunca ince bir ses çıkıyor.
Kahverengi.
Şunu bir konuşmayı kapatayım.
Konuşma kapalı.
Arkadaşlar ışığı gördüğü zaman arka kamerası hemen ince bir ışık veriyor böyle. Tı diye. Eğer karanlık bir ortamdaysanız böyle bağır diye böyle <laughs> kalın bir ses veriyor arkadaşlar. Onu da yani bahsedeyim. Şu anda ışıklı bir ortama bakın.
Ön ışık.
Işık. Duydunuz arkadaşlar. Eğer ışıklı bir ortamdaysanız böyle bir ses veriyor. Karanlık bir şey yapayım şimdi. Duydunuz arkadaşlar. Kalın bir ses çıkıyor. <laughs> Du diye. Aynen açıyorum. <laughs> Oy gibi yaptım. Arkadaşlar bu şekilde ışığı söylüyor. Çok güzel bir şey. Mesela atıyorum yani ışığı göremeyen arkadaşlarımız, görme engelli arkadaşlarımız bunlar çok çok işe yarayacaktır. Az gören olsalar bile bunlar çok büyük bir nimet. O yüzden çok işe yarar bir uygulama bence, yapanlardan Allah bin <laughs> kere razı olsun. Bir de şey var mesela, bir fatura oluyor, bir kağıt oluyor. Hani bir evde bir kağıt buluyoruz. Boş mu, yazılı mı, nasıl, ne yazıyor diye. Bunu öğrenmek için arkadaşlar kısa metin modu var ya da belge modu var mesela. Fotoğrafı yani kağıdı kameranın önüne getirip fotoğrafını çekip taratabiliyorsunuz veya direkt göstererek de okutabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 liramızı şimdi göstereceğim kısa metin olarak.
Belge.
Ürün, belge, kısa metin.
Kısa metin.
Tamam. Kısa metine geldim en alta.
Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Duydunuz. <laughs> Paranın üstündeki bütün şeyleri okuyor.
Zeza, alt çizgi Z. Cumhuriyet Merkez Bankası.
Arkasını çevireyim. Şöyle.
Get Merkez B07. Tırnak işareti Türkiye çizgi F Cumhuriyet Merkez. Cumhuriyet Merkez Bank C, 5 2 madde işareti 1 eğik çizgi 4 7 eğik çizgi 10 et Merkez C, 5 2 Bankası C, 5 2 1 7 1 5 2 0 7 DM Türk L, PA 91.
Duydunuz arkadaşlar. Böyle bütün yazıları okutabiliyor. Mesela üstünde belge var.
Belge.
Belgeye geldim.
Resim çek. Düğme.
Resim çek diyor arkadaşlar. Duydunuz. Şöyle tek parmağımla çift basıyorum.
Üst kenar görünür değil.
Şöyle iki kere basıyorum.
Resim çek.
Aynen. Resim çekti şu an.
İşleniyor.
İşleniyor.
Geri. Düğme. Tarama sonucu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Duydunuz.
N. A Q eşit büyüktür 9. A. Sol karşılığı ayraç. B. S 2. A.
Aynen.
B. I eşit 1, 2, 3, 5 nokta. N. 10.
Bütün bakın 10 lira oldu.
5200 10.
<laughs> Nasıl söyleyeyim?
5207.
5002.
10. Oynat. Düğme.
Oynat diye sesli olarak dinleyebiliyorsunuz mesela.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası N R Q eşit büyüktür 9 A P S 2 A P I eşit 1 2.
Aynen bu şekilde kısaca.
İptal.
Çok güzel bir şey arkadaşlar bu uygulama. Gerçekten ben keşfettikten sonra çok faydasını gördüm. İnşallah faydalı olmuştur bu uygulama. Böyle çevrenizde paylaşırsanız videoyu inşallah bilmeyenler için de sermiş oluruz. Biz de bir vesile oluruz inşallah bunun sayesinde.
Mesajlar oluştur.
Zaten telefonu nasıl kullanıyorum videosu da var kendi kanalımda. İzlemek isterseniz hemen kanalıma girip oradan izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videonun bağlantısını da açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan bağlantıya girerek direkt indirebilirsiniz. Ya da ismini yazıp hangi telefonu kullanıyorsanız oradan indirebilirsiniz. Herkesi Allah için çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.